Kim demiş oyun oynamak karın doyurmaz diye? Kim? Burger King sunar. Whopper Baddies. Agalarla Roblox'a girdiğin bedava Whopper menüyü götürdüğün oyun. İyi de nasıl? Mesela soğan olarak. Aynen öyle. Gençler Roblox'ta saatlerini harcıyor, level atlıyor, item düşürüyor. Güzel de öyle aç açına olmaz. Bunlar realde de bir şeyler kazansınlar dedik. Önden oyunu bir tease ettik. Kimse ne yapacağını anlamadı ama bedava Whopper bir ilgi çekti. Aga nasıl aga? Aç gelsin admin, yağdır yiyelim gibi yorumlar aldık. Sonra devam postları çıktık. Millet ne yapacağını kolay anlasın diye de Babi oyundayla işbirliği yaptık. Babi de güzel güzel anlattı.
Kankalar gelin gelin. Şimdi yapacağım şey çok basit. Whopper Baddies standının oraya gelin. Sırasıyla ekmek, marul, domates, soğan, turşu, köfte ve en son ekmeği yaptıktan sonra hemen ekran resmini alıp bedava Whopper'ınızı kazanın. Hadi bakalım yapın.
Ekran görüntüsünü DM'den at, menü sende dedik. Sonra millet oyuna girsin diye linki bıraktık. Bırakmaz olaydık. Millet oyuna bir hücum etti. Biz bunları nasıl doyuracağız diye ilk bir gerildik. Sonra dedik ki canları sağ olsun. Ortalık ana baba gününe döndü. Ekmekler, soğanlar, köfteler üst üste derken organizasyonu şaşıranlar oldu. Turşu olup oturup ekmekle muhabbet eden mi dersin? Çatılara çıkanlar, sobeleme oynayanlar mı dersin? Aklımıza ne gelmediyse oldu. Ama çok güzel oldu. İyi de biz bunu sadece goy goyuna mı yaptık? Yo. Whopper'ın malzeme zenginliğini gençlerin dünyasına giderek anlattık. Hatta malzemeleri sırasına kadar kafalara kazıdık. Oyuna toplam 15.000 kişi girdi. Malzeme sıralamasını Whopper'ın içindeki gibi tam yapanlar ekran görüntüsünü aldılar, DM'den yolladılar. Binlerce genç menüyü götürdü. E bize de afiyet olsun demek düştü. Tüm buddies'lere selam olsun.